Gel Memati.
Usta bu şerefsizler.
Neyse inşallah biz de evlenince.
Her tarafı kazmışlar. Yollar çukur içinde.
Ne yapsınlar Memati? Sistem eskimiş.
Değiştirmek mi lazım diyorsun usta?
Abartma Memati.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Estağfurullah yenge, o şeref bize ait.
Arkadaşlarınla tanıştırsana Memati'yi Ebru.
Abdülhey Erhan falan tanışmışsa bana daha gerek yok usta.
Memati abi. Özellikle tanışmanı istediğim biri var.
Abim abi olmuyor, ezme bizi yenge.
Ne olacak? Evet ya. Her şey aynı yani sonuçta.
Çok özlemişim ya.
Çok güzelmiş değil mi evi?
Arkadaşım Sedef.
Memati.
Aa ne enteresan isim.
Ölüm demek.
Ölüm demek.
Anlamadım.
Enteresandan sonra bu geliyor. Anlamadım.
Reyhan.
Memnun oldum.
Burcu.
Merhabalar.
Sena, Derya.
Merhaba. Merhaba.
Resmen bitti abi.
Bak ben onu daha nasıl bitiriyorum Abdülhey.
Kusura bakmayın, bunu daha önce yapmamız lazımdı ama ancak fırsat bulabildik.
Ne önemi var canım?
Geç de olsa buluştuk sonunda.
Ay evin çok güzelmiş Ebru'cum.